Merhabalar. Ee, şimdi sizlere Sefo'nun yeni şarkısı ya da yeni değil, böyle eski indirmiş, eskiden de değil. Yani kaç gün önceden indirdiği şarkıyı şimdi ezberledim ve sizlere e, okuyacağım. Bu için video başlamadan e, yani şarkı söylemeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Şarkı söylemeye başlayalım. Bir, bir, iki, üç. Kaldırmayacak olan arabadan insin. Beni tanımadan diyor. Ne kadar özledim. Rakip olmuşsun. Köpeğim de cinsin. Bozuk göze steftaminsin da. Kalk da. Bir de benim üstüme geleceksin da. Baba baba. Allah Allah. Vuracağım kafasına bam bam bam. Aha. Vurmak yok öyle, bana bak havada karada diva. Söylemiş ki bana yok fayda vatana beva. Ben senden bir hıyar olmaz ama kocan salata mata. Tabii ki çözemeyeceğim bu ama bu da benden sana kıyar. Güzel güzel değilse abone, like atmayın. Güzelse abone olun ve like atın. Bakalım.